Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Buğra. Ee, bugün yeni bir videoda beraberiz. Bir dört gün oldu herhalde video atmayalı da. Bugün ne içiyoruz? Arkadaşlar bugün e, Jibiar Escobar içiyoruz. E, epeydir Jibiar atmıyorum. Hem bir atayım dedim. E, içeriğinde ne var? Arkadaşlar bizim standart e, nargilecilerde bulabileceğiniz e, citrus blendler olur. E, yani narenci ürünleri. Narenciye e, aromalı tütünler olur. İçinde ne olur? Greyfurt olur, portakal olur, limon olur işte. E, bazı elitlerde mandalina olur. E, duruma göre değişir ya. Bu aromasını nasıl yapmak istediğine göre değişiyor şeyin, e, firmanın. Bu arkadaş biraz daha portakal ağırlıklı bir aroma seçmiş. Portakal, bazıları greyfurt ağırlıklı oluyor. Mesela şeyin vardı. E, Ballı'nın Barbaros vardı. Barbaros muydu? Barbados muydu? Her neyse ikisinden biri. E, aynı ya hemen hemen her markanın arkadaşlar Citrus Blend'i vardır. Ee, Adalya'nın mesela şeyi vardı. Three Angel vardı. Çok iyiydi bu arada Three Angel. Tinky Winky'si de onun nanesiz olanıydı. Ee, Three Angel bulursanız Three Angel alın. Three Angel çok başarılı bir tütün bu arada. Ee, bu da e, narenci aromalarının baskın olarak hissedildiği bir aroma arkadaşlar. Şimdi ben bu aromayı normalde seviyorum. Daha önce içmiştim. Ee, izniniz olursa şimdi e, setimi kurdum, hazırladım, demledim. Bunda birazcık şüpheye düştüm çünkü biliyorsunuz seti değiştirdim. Artık iki kömür kullanıyorum. Ee, biraz daha kaliteli bir kömür aldım galiba. Ee, kalorisi biraz daha yüksek olduğu için e, tütünü yakıp atıyor arkadaşlar üç tane koyunca. Ee, o yüzden iki taneyle yapıyorum. Ee, onun dışında setim her zamanki gibi aynı. Kefo'nun standart lülesi, standart lülenin artık ne olduğunu biliyorsunuz. Ee, mister E D S'nin işte Big Boss Pro, ee, Marpuç. <laughs> Başka bir şey yok yani. Ee, ne diyecektim ya? Ha, e, ben bunu kurdum, demledim. Bir de tadına baktım ya. Tadına bakmaktan kastım. E, dedim ya işte, e, Jibiar normalde ısıyı seven bir tütün. E, acaba üç tane kömür mü istiyor diye bir bakayım dedim, açılıyor mu diye. Açılıyormuş. E, izniniz olursa sizinle beraber de bir tadına bakmak istiyorum şimdi. Henüz daha tam açılmadı ama şimdi tütün çok güzel. E, ağzınıza aldığınız anda e, aroma hissediliyor ama kalıcılığı biraz zayıf aromanın. E, ağızda daha çok kalmasını isterdim. Ağızda daha çok kalmıyor arkadaşlar aroması. E, o konuda birazcık eksikliği var. Bunu zaten Jibiar'a Selami de çok bahsetti. Ben de çok fazla bahsettim. Tat konusunda ciddi bir eksiklikleri var. Bunu hallederlerse aslında bir sorunları yok. Bana kalırsa dokuda da sıkıntı var da. E, hafif tütün sevenler için bir aroma olduğu için sonuçta o yüzden ben ona bir şey demiyorum. Yoksa benim için dokuda da bir sıkıntı var aslında.
Çok emin olmamakla beraber Jibiar'ı bence her yerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir ara çok popülerdi. E, hatta bana tütüncüler e, reklam atıyordu yani. E, Jibiar'ın işte reklamlarını, posterlerini atıyorlardı sürekli. E, hani Jibiar geldi falan diye. Başka tütünü söylemiyor hiç ama Jibiar'ın geldiğini haber veriyor mesela. E, o yüzden e, hala o kadar popüler mi emin değilim. Ben epey önce almıştım bunları arkadaşlar. E, yaz ayındaydık yani. E, bir bakmanız lazım. E, bir tane deneyin mutlaka. Jibiar çünkü e, bence denenmesi gereken bir tütün. Kötü bir tütün değil yani. E, sadece damak tadı olayı var birazcık. Hitap eder mi etmez mi bilemedim. Benim içtiğim en iyi tütün değil. Ya da içtiğim hani benim hatıralarımdan silinmeyecek bir tütün de değil. Mesela Maklı Cappuccino değil, Fumari değil mesela, anladınız mı? Ee, o tarz bir tütün değil. Ee, bence Adalya ile de aynı kefeye koyabileceğim bir tütün de değil aslında. Hem aroma zenginliği bakımından e, tamam premium bir tütün. Bunu nereden anlıyoruz? E, evet pürüzsüz bir tat veriyor ama yeterli tat vermiyor mesela. E, dokusu da çok yumuşak, çok hafif bir tütün. Ee, onun dışında zaten duman performansı premium tütünden istendiği bir performans zaten. Bunu biliyorsunuz yani. Fazla gliserinli bir tütün de o yüzden. Gliserin, bunu daha önce anlatmıştım zaten videolarımda. Ee, gliserinin nargile tütünlerindeki önemini. Güzel bir tütün arkadaşlar. Ee, Escobar içiyoruz. Şöyle size daha önce gösterdim mi hatırlamıyorum ama e, tütünü de göstereyim. Kabı şu şekilde. Bende iki yüz elli gramlı var. Şöyle bakın arkadaşlar. Sarı bir tütün. E, yaprakları püre gibi değil. İnce kıyılmış ama püre gibi değil. E, ballınınki kadar küçük değil mesela. Ballı kadar şerbetli de değil. Ortalama, her şeyi ortalama ayarlamışlar. Bence aromasının tadı biraz daha yüksek olmasını isterdim. Çok az çünkü. Gerçekten az geliyor. Ve bu gittikçe de azalacaktır. Ya portakal ve e, portakal aromasını çok fazla alıyorum. Portakal iyi, yani güzel bir portakal aroması var ama işte az geliyor aroması yani.
Arkadaşlar bunların bir de elli gramlıkları yok ya. Öyle bir sıkıntı var. Ee, yani alacaksanız iki yüz elli gram alacaksınız en az. Hatırladığım kadarıyla elli gramlığı yoktu çünkü. Ee, yine de bir deneyin. Bence e, hani şeyseniz, çok premium tütünler içmediyseniz Fumari falan, bence hoşunuza gidebilir yani. Ben o kadar da e, hani tamam tadı bana az geliyor ama benim şu an kıyasladığım kafamda tütünler e, zaten bambaşka seviyedeler. Yani ben şu an kafamda Mustev'le kıyaslıyorum, Fumari ile kıyaslıyorum. E, onlar zaten e, bu işin zirvesindeler ve bunu parasını da alıyorlar yani ona göre. Yani arada çok fark oluyor, fiyat farkı. Ya bunun e, kilosunun fiyatı dört yüz lira, Fumari'nin kilosunun fiyatı bin iki yüz elli lira yani. Mustev'inki de bin yedi yüz lira falan olması lazım kilo fiyatı. Yani ona göre de parasını alıyorlar arkadaşlar, merak etmeyin. <laughs> Hani hiçbir şey karşılıksız değil yani. Gayet güzel bir şekilde parasını alıyorlar. Tamam aroması güzel. E, her şey güzel. Ama parası da güzel yani, yapacak bir şey yok ona. Ben en son aldığımda Mustev iki yüz liraydı herhalde. Fumari de yüz yirmi beş liraydı. Onlar da zamlanmıştır. Art, ya artmama gibi bir ihtimalleri yok ya. Artmıştır yani. Havanın da ısınmasını bekliyordum artık. Ama bugün <laughs> son bir haftadan çok daha soğuk. Ee, bu bizi kötü etkiledi tabii. Epeydir de video çekemiyorum. Ya video çekemememin sebebi hava değil arkadaşlar. Ee, hava buz gibi de olsa çekiyoruz. Bir tek yaz aylarında şeyden korkuyorum. Ee, bizim burası cam balkon. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Burası e, büyüteç gibi oluyor. <laughs> Şu arka tarafın, arka taraftaki binayı görüyorsunuz değil mi? Oranın camından güneş sekiyor arkadaşlar. Evet, doğu bu taraf. Ee, yani benim şu an size baktığım taraf, karşı taraf oluyor. Güneş oradan o cama sekip bizim buraya giriyor. Ee, ve burası hani dışarısı yirmi beş yirmi altı derece ise burası otuz sekiz otuz dokuz derece oluyor. Zaten yazın hiçbir şekilde nakla videosu gelmeyecek büyük ihtimalle. <laughs> Çünkü e, içmesi çok zor oluyor arkadaşlar naklayı falan. Naklayı, black tütünleri falan. O yüzden e, bu işte hafta sonu geliyor. Hafta sonuna yakın black tütünlerin de birkaçını atarım. Bir daha zor çekeriz black tütün falan. Yani hafif black tütünleri çekebiliriz belki. İşte bu Mustev'inkiler güzeldi. Ağzı yormuyordu. Ee, onları falan çekebiliriz ama Nakla'dır, Adalya Black'tir, işte Dozaj Black'tir, onları birazcık kapatacağız. Ee, ama e, asıl tütünler yaz ayında geliyor zaten arkadaşlar. Ee, büyük bir Adalya serisi yapmayı planlıyoruz. Ee, ben de özledim zaten işte Adalya'nın Blue şampanyası falan e, bambaşkaydı yani. Onları hepsini içeceğiz. E, bir senedir de içmiyorum bu arada. Bir tane elli gramlık aldım. Bir daha alamadım. E, onlardan içeceğiz. E, hepsini size tanıtacağız Adalya tütünlerinin. Aromasını işte. E, zaten genel olarak dokusu falan hep sabit kalır tütünün bir markanın. E, onu değiştirmezler kolay kolay. E, tadı da hemen hemen e, baskınlığı aynıdır. Ama tat farkı var tabii ki de işte içinde ne olduğuyla alakalı. Bakacağız. Şimdi sadede gelelim. E, açık konuşayım. E, bence Jibiar'ı deneyin. Mutlaka. Ya bir, bir, bir paket de olsa deneyin. E, beğenmezseniz e, yapacak bir şey yok. E, içersiniz. Çünkü sonuçta tütünün sadece aroması zayıf geliyor. Onun dışında e, tütün neredeyse mükemmel bir tütün. Arkadaşlar e, size de önerebileceğim olarak e, Jibiar, bende Plom bir var. Plom bir güzel. Kleopatra bayağı güzel. E, bir de portakal aromalarını seviyorsanız Escobar da çok güzel. Cinderella biraz daha Love altmış altının hafif değiştirilmişi gibi. E, onu da deneyebilirsiniz. O da fena değildir. E, onun dışında benim önerebileceklerim Jibiar'da bu kadar arkadaşlar. E, bu videoda da başka bir şey demeyeceğim. E, çünkü birazcık hem nargile içeceğim hem hava biraz soğuk. E, durmak zor oluyor arkadaşlar burada. E, bir beş on dakika daha nargile iç. Bir de size saygısızlık olmaması açısından eldiven takmıyorum. Şapkamı, kapşonumu takmıyorum. Normalde takıyorum bunları, e, nargile içerken. O da birazcık üşütüyor beni şu anda. E, videoyu o yüzden birazcık kısa keseceğim. E, son duyurumu da yapayım gitmeden. Arkadaşlar videoları takipte kalmak istiyorsanız abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. E, videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayabilirsiniz. E, beni izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. E, kendinize dikkat edin.